Arel, Karan, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Buraya da katıldı bize.
Nilay ile birlikte mi oynuyorsunuz?
Evet.
Aferin anneciğim.
Ne?
Sen de kayıyorsun, aferin. Herkes birer tane araba, at falan almış. Bu evin hali ne böyle? Her tarafa arabalar falan getirmişsiniz.
Ben de buraya ne oynuyorum?
Ne oynuyorsunuz?
Ben de
Çocuklar boş verin şimdi oyunu da ben size bir şey söyleyeceğim. Benim canım çok çikolata istiyor. Sizin de canınız istiyor mu?
babamın sarı çikolata.
Babana mı? Boş ver, daha iyi bir fikrim var. Mr. Beast bir çikolata çıkartmış. Arayıp da ondan çikolata isteyelim mi?
Evet.
Evet, telefonumuz nerede? Dur.
Bu aramasa
Ay. Hulk'un yanındaymış. Dur bir dakika, şunun isteyeyim bir. Sen mi arıyorsun anneciğim? Sen mi arıyorsun?
Aramıştınız.
De anneciğim.
Çikolata getirdi misin? Getirdim tabii ki. Getirmiş şimdi getirdi.
Tamam, bekleyelim o zaman çocuklar. Gelsin çikolatamız. Mr. Beast'in kendi çikolatası varmış, biliyor musunuz çocuklar?
Hayır.
Onu bekleyelim.
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun acaba? Ne oldu anneciğim, konuştun kapattın mı? Ver bakayım bir.
Hayır. Numarasını soracağım bize.
Neyin numarası? Evimizin numarasını mı?
Evet.
Tamam hadi söyle getirsin. Hadi anneciğim. Karan sen ne yapıyorsun?
Aramıştınız. Evimizin numarasını biliyor musun? Biliyorum. Bak biliyorum ben.
Tamam anneciğim, gelir o zaman şimdi. Bekleyelim bakalım.
Çikolata ya bekliyorum.
Bekleyelim bakalım, gelir şimdi. Çaldı galiba kapı çocuklar. Durun bir bakalım. Ay durun durun, yavaş. Yavaş. Nerede hani?
Bu.
Kendi yok mu? Aa, çikolatayı bırakmış gitmiş. Durun bakalım bir.
Bak anne.
Ver bakayım bir anneciğim bana. Gel Karancığım.
Bana.
Şuna bakın.
Bana. Bana.
Mr. Beast'in çikolatası. Üstünde de yazıyor Mr. Beast diye, gördünüz mü?
Ben.
Ay düşüyordum anneciğim.
Hadi diyelim.
Kapatın bakalım kapıyı. Hadi gidelim salona. Gelin bakalım, ne kadar güzelmiş.
Bana ver bana.
Şuna baksanıza çocuklar.
Bana ver.
Dur ben açacağım anneciğim, bekle, dikkatli ol.
Gidiyor olmasın sakın.
Ay Niloya da bekliyor. Dur bakalım.
Gidiyor olmasın sakın.
Değildir herhalde anneciğim, biz istedik çünkü. Dur bakalım açayım ben.
Bak.
Bekleyin, açalım bir.
Bak
Tamam, ikinize de vereceğim, bekleyin. Evet işte açtım çocuklar. Al bakalım, bu senin. Bu da senin.
Bakın.
Hadi yiyin bakalım, güzel mi çikolatamız?
Uh-oh.
Ne yapıyorsun anneciğim? Bu sihirli değil bence. Kalkın hadi.
Bak ben
Öyle mi yiyeceksin? Numaracı Arel. Kalk bakalım. Ha, lezzetinden mi bayıldın? Çok mu lezzetli? Çok lezzetli olduğu için bayılmışlar arkadaşlar. Çikolatayı çok beğenmişler galiba Arel ve Karan. Çok mu beğendiniz anneciğim? Mr. Beast'e teşekkür ederiz o zaman. Aradık, istedik, hemen gönderdi evimize çikolatamızı.
Mavi, mavi.
Evet, mavisi. Acaba bunun başka çeşitleri de var mı? Bir sonraki sefere de Mr. Beast'ten onu isteyelim, tamam mı çocuklar? Tamam mı Karancığım?
Tamam.
Oo, yemiş bitirmiş bile Arel ya. Hepsini mi yedin anneciğim? O zaman çikolata yediğinize göre enerji dolmuşsunuzdur bence, değil mi? Artık enerjinizle bol bol oynayabilirsiniz anneciğim. Al bakalım ıslak mendilini de. Aferin size.
Bir daha.
Aa, nasıl bir daha? Hepsini mi yiyeceksiniz? O kadar çok beğenmişler ki bir daha istiyorlar arkadaşlar. Tamam anneciğim, birazcık oynayın. Enerjiniz bitince tekrar yeriz.
Yemedim.
Aa, doğru. Evet anne, bana vermeyi unuttun.
Uh-oh.
Teşekkür ederim Karancığım benimle paylaştığın için.
Bir daha var.
Ay, Nilay'ı unuttuk, gördün mü anneciğim ya?
Ona yardım.
Dur bakalım tekrar vereyim. Aferin sana Karancığım. Sen yedirdin, biz unuttuk vermeyi ya. Ay Arel'e bakın nasıl enerji doldu, zıplayıp duruyor. Ay yani yerinde duramıyorlar.
Çok mutlu oldum. Çok mutlu.
Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz Mr. Beast. Çok mutlu oldu Arel ve Karan çikolata için. Sen de bitirdin mi Karancığım? Al bakalım tekrar çikolatanızı. Dur bakalım hemen açayım, sana da vereyim. Ay açamadım çocuklar, bekleyin. İşte oldu. Aa, teşekkür ederim Arel'cim benimle paylaştığın için. Çok lezzetliymiş çikolatalar. Harikaymış. Neredeyse sizden daha çok yedim ya.
Ama o bir daha benim içime getirdi.
Evet anneciğim, onunki de başka kısmıymış. Evet, Mr. Beast getirdi. Biz aradık, istedik. O da bize kendi çikolatasından getirdi. Teşekkür ederiz Mr. Beast. Çok lezzetliymiş. Arel ve Karan çok beğendiler. Ve çok enerji doldular. Şuna bakın. Ne kadar güzel oyun oynayacaklar şimdi. Zıp zıp zıplıyorlar enerjiden. Yerlerinde bile duramıyor yaramaz çocuklar. <laughs> Bu da mutluluktan bayıldı. Arel mutluluktan bayıldı. Ay Karan da bayıldı. Bayılırken de kafasını çarptı galiba. Hadi bakalım artık oyunumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yeter anneciğim bu kadar. Hadi bakalım çocuklar. Oo, şunlara bakın, yerinde duramıyorlar. <laughs> Sizi yaramazlar sizi. Anneciğim ben de onlarla oynamak istiyorum. Arel benimle oynar mısın? Hadi kaydıraktan kayalım artık. Hadi bakalım siz oyununuza devam edin o halde. İyi eğlenceler çocuklar.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Anne bir şey buldum.
O ne? Kinder sürpriz yeşil. Seninki ne?
Mavi.
Seninki de mavili ama çocuklar bunların üstünde Süper Mario yazıyor. Yoksa bunlar Süper Mario'nun bize gönderdiği yumurtalardan mı? Hadi bakalım bakalım. Evet. Sihirli yumurta mı? Bakalım bir.
Anne dün Süper Mario bundan istemişti ya.
Evet. O mu acaba? Hadi açın bakalım bir. Hadi Karancığım aç.
Bir ara bu
Oturup açın. Arel açtı bakalım ne çıkacak Arel'inkinin içinden. Arel bakalım oyuncağını da aç. Ne çıkacağına bakalım bir. Evet kaşığını da çıkarttı. Karan sen de açamadın mı anneciğim? Hadi bakalım ilk önce kim açacak? İlk önce kim açacak? Hadi Karan aç artık. Abisi yardım eder misin Karan'ı açmasını anneciğim yumurtasını? Hadi aç. Sen maviyi, sen de yeşili seçmişsin. Aç bakalım ne oyuncak çıkacak şimdi. Ben de oyuncaklarınızı açıyorum. Evet, Karan'ın oyuncağı çıktı galiba. Aa, yine bu kıskaçtan çıktı.
Uh-oh.
Bu böyle ataç gibi bir şey. Karan'ınkinden ne çıkacağına bakalım bir de.
Bununki.
Anneciğim o ataç gibi bir şey. Şimdi ben sana onu yapacağım, bekle. Böyle bir oyuncak çıktı.
Abisi bana yardım etti. Tabii ki ya.
Karan'dan ne çıktı? Aynısından çıktı Karan'ı da. Karan'ı da aynısından çıktı.
Bundan da atlattı.
Evet, şekilleri başka ama aynı. Bakın takıp göstereyim size hemen.
Bu da tatlı.
Bekleyin, takıyorum.
Bu da
Evet işte oldu. Bak anneciğim böyle bunlar. Ataç gibi yani, gördün mü?
abisi bana yardım eder misin?
Bu da böyle.
Ben bile attım.
Açtın mı çikolatanı? Ne kadar büyük topları var Karan, baksana.
Ben hiç yapmadım.
Arel. <laughs> Evet öyle.
Hayır, yardım etsin.
Abisi mi yardım etsin? Abisi sen açacakmışsın. Karan'ın yumurtasını da açar mısın anneciğim?
Burada kayata bu da kayata.
Hadi bakalım. Evet bu çikolatalı. Bak abin senin için açıyor. Oyuncaklarımız da böyle çıktı. Bunlar böyle şekilli ataçlar. Kağıt tutturmaya yarıyor. Böyle.
Bu bana yardım değil.
Kinder Sürpriz'in Mario serisinden bu oyuncaklar çıktı bize arkadaşlar. Bu bir kaplumbağa galiba. Sinirli bir kaplumbağa.
Ay
Bu da bir ahtapota benziyor ama bilemedim. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Biz çikolatalarımızı yemeye geçiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşte geldim yine Arel ve Karan'ın evine. Bu şapşallar dondurma istiyorlarmış annelerinden. Madem öyle kendi dondurmalarını kendileri yapsın. Gideyim vereyim de sevinsin şu şapşallar. Dur kapıyı çalayım. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Bakın, duydum ki dondurma istiyormuşsunuz.
Bunlar üç tane değil mi?
Hayır, orada bir sürü var. Duydum ki dondurma istiyormuşsunuz. Ben de dedim o zaman kendi dondurmalarını kendileri yapsın.
Ben seni çağırdım sen.
Beni mi çağırdın? Aa, benim telefonum çalmadı ya. Neyse neyse. Hadi yapalım mı?
Evet.
Birlikte mi yapalım yoksa ben gideyim mi?
Birlikte. Birlikte yapayım.
Tamam. Yalnız çocuklar bir problemimiz var.
Uh-oh.
Ben bunları getirdim ama size çubuk bulamadım. Ben de çubuk olarak böyle şeyler getirdim işte. Heh.
Bu çubuk, bu çubuk.
İşte bunlarla yapacağız artık bir şeyler, tamam mı?
Bu çubuk.
Aa, bu şapşal açmış bunu. Dur bakalım ne yaptın çocuk? Bekle, açmayacağız. Bekleyin beni. Ben size bir tane örnek göstereceğim, tamam mı? Bekleyin. Evet çocuklar. Sen sarıyı seçtin, sen de kırmızıyı. Şimdi size yapacağım. Açmıyoruz. Açarak yapılmıyor dedim ya biraz önce. Ver bakalım onu. Bakın.
Niye açarak yapılmıyor?
Çünkü donması için. Bakın bunu bunların üstüne saplayacağım şimdi, tamam mı? Bekleyin. Yapmayın bir şey, beni bekleyin.
Neden?
Çocuklar işte böyle bunları üstlerine sapladık. Bunlar şimdi buzluğa girecek ve donacak, tamam mı? Bunlara da yapmamı ister misiniz?
Evet.
Tamam. Şimdi bunlara da yapalım o zaman birlikte. Bekle, ben yapayım bunları da.
Ben yaparım.
Bekleyin. Evet. Şimdi 3 tane pembe, bir tane de sarı yaptık. Bunlar çilekli ve muzlu, tamam mı çocuklar?
Başka çubuk yok mu?
Başka çubuklarım yok maalesef. Bunları yapalım.
Uh-oh.
Tadı güzel olursa ben yine çubuk getiririm size, tamam mı?
Bak, adı.
Şimdi sizden yardım istiyorum. Bir tanesini sen al, bir tanesini sen al. Mutfağa gidip bunları dolaba koyalım. Hadi al bakalım Karan. Hadi yürü gidiyoruz.
Ben çilekli Elini ay.
Tamam hadi. Tamam, ikisini alabiliyorsanız ikisini de alın.
Ben ikisini aldım bile.
Hadi bakalım. Hadi yürüyün bakalım, mutfağınıza gidiyoruz. Mutfağınız burası mı?
Evet.
Hadi girin bakalım. Bunları şimdi buzluğunuza koyacağız. Gelin bakalım. Dolap galiba şurada. Evet, buldum bakın. Ha, ben size yardım edeyim şimdi.
Buraya.
Aa, burayı açalım. Evet, buraya koyun bakalım. Evet. Bravo size. Tamam, ben düzeltirim şimdi. Evet, öbür elindekini de koy bakalım. Aferin, ben de düzelteyim bunları. Şimdi bunları buraya koyduk. Şurasını da düzeltelim. Heh, bunlar donsun. Kapatalım burayı. Dolabınız da ne kadar dolu ya. Of, kapatamıyorum da. İyi, yardım edin bana. Evet, oldu. Şu kapağı da kapatın.
Ben
Hadi gidip şimdi bekleyelim. Açın kapıyı.
açıyor. Ben açabildim.
Aferin size.
Babam buraya tamir etti.
Ya aferin babana.
Evet. Bunları
Tamam, onları ben götürürüm. Bunu da açtın zaten. Dursun onlar şimdi. Çocuklar bekleyin beni. Oturun bir oturun.
da yeriz bay.
Evet, bunları da sonra yeriz şimdilik. Ben bunları böyle kenara alayım.
Hemen arabilirim.
Evet. Evet, o da kalsın Karancığım.
Oradan.
Tamam. Şimdi bekleyeceğiz. Dondurmamız donunca.
Tik tak tik tak tak.
Evet, bekliyoruz.
Tik tak tik tak.
Dondurmamız donarken bana göstereceğiniz bir numara yok mu ya? Oyun falan mı oynasak ki?
Hayır.
Ne yapalım? O ne ya?
Geri.
Bakayım bir ona.
Baba.
O ne kadar ağır bir şey bu ya. Bu ne böyle?
Benim gözüm de tokar.
Sevmedim ben bunu, beğenmedim.
Ne? Ne?
Siz her şeyi böyle kaldırıp kaldırıp yerime atıyorsunuz. O ne bakayım?
Bunu Sonic iste.
Getir. Bunu da sevmedim.
Ne seviyorsun?
Ben sevmedim. Ben şimdi gidiyorum.
Hayır, birlikte yapacağız dedin ya.
Bakayım. Ver. Birlikte yapacağız zaten.
Sen de dur. Sen de gel.
Aa, bu şarkı söylüyormuş.
Taksiler burada mı?
Evet. Bu güzelmiş. Bakayım bir daha söyleyecek mi? Aa, tam havaya uygun. Dışarıda da kar yağıyor.
Evet.
Dışarıdaki karı bu ne? Dışarıdaki karı sarıyor değil mi?
Evet. Şimdi çocuklar, biz burada bekleyelim. Donunca çıkarıp yiyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Oyun oynarken bekleyelim. Şuradan gidelim de kayalım bari. Hadi gelin kayalım. Hadi gel Karan, sen de kay.
Sen kayma ama sen.
Tamam, ben size bakayım güzel kayıyor musunuz? Dur şurasını düzelteyim bari. Ha.
Benim ayağa da kayayım bak.
Vay canına, ne kadar güzel kayıyorsunuz ya. Hop, işte bu da geldi.
Sen da gider.
Hadi tekrar kayın.
Ayağı
Aha, vay canına, vay, bu nasıl kayıyor yahu? Tersine versine kayıyor. Bu da mı öyle kayacak? <gasps> Aa, siz ne kadar yaramazsınız ya. Hadi siz kayarken bekleyeyim ben de şurada. Tik tak tik tak tik tak bekliyoruz.
ayağa
Yediniz beni dondurmada dondurma oldu mu da oldu mu oldu mu da oldu mu? Hadi gidip alalım o zaman dondurmalarımızı. Yürüyün bakalım. Beni bekleyin çocuklar. Hey sizi gidi cüceler.
ne?
Bekleyin beni.
Hadi gel.
Aa, durun. Evet işte geldim. Aç bakalım dolabı. Çekmeceyi de açın. Yavaş be. Ben yardım edeyim mi?
Yardım et. Çok soğuk işte.
Evet. Alın bakalım dondurmaları. Üstten tutmayın. Heh, altından tutarak alın. Evet hadi bakalım gidelim.
Olmuş.
Yeter yeter. İki tanesini alın sadece. Birer tane alın. Koy bakalım bunu.
Buz gibi.
Evet. Bir tanesini daha koy. Tamam.
Niye?
Onları da sonra yiyeceğiz. Hadi bakalım. Geçin salona bir açalım bakalım olmuş mu dondurmalarımız. Hadi koşun. Koşun bakalım. Koşun koşun koşun. Dondurma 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 dondurma. Sizi gidi yaramazlar. Hadi bakalım şimdi. Bekleyin beni. Açıyorum, tamam mı?
Tamam tamam.
Bekleyin.
Çok soğukmuş ya.
Evet.
Uh-oh.
Açıyoruz şimdi.
Ay.
Evet küçük afacanlar. Nihayet açmayı başardık. Tut bakalım dondurmanı. Sen de tut. Çekin bakalım üstten. Çekin. Evet, evet işte oldu. Lezzetli mi? Yiyin bakalım. Verin çöplerini bana. Hı. Tamam. Yiyin bakalım. Güzel mi? Beğendiniz mi? Karan sen de ye. Ye ye. Yala. Hı. Güzel mi? Aa, afiyet olsun.
Anne nereden buldun ya?
Birlikte yaptık ya. Şapşal, unuttun mu?
Nereden buldun?
Yoğurtlarımızın üstüne çubuklarımızı sapladık. Onu buzlukta dondurduk. Sonra da böyle güzel lezzetli dondurmalar oldu. Yaşasın.
Yaşasın.
Evet.
Anne.
Efendim artık dondurmalarınıza kavuştuğunuza göre beni de rahat bırakın da gideyim ya ben.
Hayır, sen de gidelim.
Ben sonra yerim. Artık benim gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun?
Ben gideyim de birkaç tane daha çocuk mutlu edeyim.
Bak.
Siz de burada güzel güzel bu dondurmalarınızı yiyin.
Burada.
Peki arkadaşlarınız yapmak isterse bir tarif verir misiniz?
Anne.
Annen içeride. Bir tarif verir misiniz? Nasıl yaptınız bu dondurmaları? Hadi söyleyin, duysunlar da öyle gideyim.
Ben yaptık.
Nasıl? Anlat Arel.
Ben aldık çubukları, sonra da yaptık, buzluğa koyduk.
Bunun içerisine çubukları saplayıp buzluğa koydunuz. Öyle mi?
Evet.
Sonra donunca da kağıtlarını çıkartıp kutudan çıkarttınız.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar siz de yapmak isterseniz bu küçük yoğurt kaplarından dondurmalar yapabilirsiniz. Ben şimdi...
Bunlar da anayız.
Evet, sonra da oynayabilirsiniz. Ben şimdi gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.